Dostlar selamlar, saygılar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, dün akşam yayınlanan Sermaye Piyasası Kurulu bülteni ile birlikte Agrotech halka arzına e, halka arzı onaylandı arkadaşlar ve onay tarihiyle birlikte başvuru tarihleri ve kaç lot düşer haberiyle karşınızdayım. Evet, şirket Agrotech Yüksek Teknoloji on beş, on altı, on yedi Kasım'da talep toplayacak arkadaşlar. Dağıtım şekli iki yüz on milyonu bireysele eşit. Toplam üç yüz milyon hisse satılacak. İşlem kodu Agrot, katılım endeksine uygun değil diye belirtilmiş. Arz fiyatı beş lira yirmi bir kuruş. Evet, iki milyon kişi katılır ise eğer arkadaşlar yüz beş yüz altı lottan beş yüz elli liralık bir yatırım yapmanız gerekiyor. iki milyon beş yüz bin kişi katılırsa da seksen dört seksen beş lot, yani dört yüz kırk liralık bir yatırım yapmanız lazım. üç milyon kişi katılırsa yetmiş yetmiş bir lot verecek ve üç yüz altmış beş liralık bir bütçe ayırmanız gerekiyor. üç buçuk milyon kişi katılırsa bu arıza altmış altmış bir lot üç yüz on beş lira ayırmanız gerekiyor. E, dört milyon kişi olursa da pek bu olmaz. Çünkü üç buçuk dört zor olur arkadaşlar. Katılım endeksine uygun olmadığı için. Yani ama tabii ki bilemeyiz de. dört milyon kişi katılırsa elli iki elli üç lot iki yüz yetmiş beş liralık bir bütçe ayırmanız gerekiyor. Yani bu hisseden de beş yüz elli lira ayırdığınızda iki milyon kişilik e, bir katılımdan daha az olmaz. Maksimum derecede Agrotech hissesi alabilirsiniz. Evet dostlar, lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. on beş, on altı, on yedi Kasım'da bu halka arza katılmak istiyorsanız talep göndermeniz gerekiyor. Bize de destek olmak için yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyoruz. Halka arzlarla ilgili haberleri kanalımızda bulabilirsiniz. Selamlar, saygılar.